Herkese selamlar. Unity kullanarak Wordle derslerinin dördüncü bölümündeyiz. Bu dersimizde Game Over ve New Game eklentilerini ekleyeceğiz. Dersin sonunda şöyle bir görüntü oluşacak. Şimdi daha önce masa üstünde oluşturduğum Wordle Steps klasörünü tıklıyorum. Bir önceki derste oluşturduğum klasörü kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. İsmine Wordle O O F Game Over diyorum. Bir önceki dersimizdeki gibi oyunumuzu yapmaya kaldığımız yerden değil, kaldığımız yerin kopyasından devam edeceğiz. Klasörü kapatıyorum ve Unity'yi açıyorum. Open ile az önce oluşturduğum klasörü seçiyorum ve Open'a basıyorum. Bu dersimizde arayüzde buradan işlemler yapacağız. O yüzden scene'de çalışacağız. İlk başta, daha sonra script'e geçeceğiz. İlk yapacağım şey score eklemek. Daha sonra da Game Over panel'ı eklemek. O yüzden ilk başta burada da background panel'ın içine bir tane score text'i ekleyerek başlayalım. U I ile Legacy'den text'i seçiyorum. İsmi de score label text. Burada da sadece score yazacak. Label olarak yazacak. Yani burada değişen bir şey olmayacak. Score büyük harflerle yazacağım. Şimdi bu şu anda tabii ki gözükmüyor. Bunun bir pozisyonu belirleyelim. bin iki yüz elli beş diyorum. Ve de buradan değiştireceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Birazcık büyüteceğim. Çünkü gördüğünüz üzere zaten küçük. Scale'i üçe üçlük yaptım. Rengi hemen değiştirelim. Beyaz yapalım ki tam olarak gözüksün. Hala küçük gözüküyor ve ortaya alacağım. Middle ve center'a alıyorum. Kalınlık ekliyorum. Ve de font size'ına yirmi yedi diyorum. Bu şekilde görünebilir. Çalıştırdığımda böyle gözükecek. Hemen bunun altına score result text ekliyorum. Burada da text yerine direkt sayı yazacak. Şuradaki biri de silelim. Buraya başlangıçta sıfır gelecek ve bunun position y'si bin yüz yetmiş. Tam olarak bu şekilde gözükecek. Çalıştırdığımda böyle duracak.
Şimdi Game Over kanalımıza geçelim. Canvas'ı sağ tıklıyorum. U I ile panel'ı seçiyorum. Böyle yazıyorum. Game Over Panel. Bunun değiştireceğim tek özelliği rengi olacak. Siyah yapacağım. Ve de saydamlığı şimdilik böyle kalsın. Saydamlığını birazdan matlaştıracağım. Nasıl gözüktüğünü görmeniz için şimdilik böyle dursun istiyorum. Bunu sağ tıklıyorum. Hatta sağ tıklamayayım. Bu ikisini alayım. Shift'e bastım. İkisini de seçtim. Ctrl C yaptım ve de Ctrl V. Bu ikisini Game Over Panel'ın içine aktardım. Bunun adı Last Score Label Text. Bunun adı da Last Score Result Text. Bunun position X'i, daha doğrusu position Y'si yüz yirmi dokuz. Birazcık daha aşağıya alacağım. Bunun ise position Y'si kırk dört. Şimdi buna bir tane buton ekleyelim. Daha doğrusu önce yukarıya bir yazı ekleyelim. Daha sonra butonu ekleyelim. Bunu U I text ile tekrar seçiyorum. Ve diyorum ki Game Over Label Text. Böyle yazıyorum ki Game Over büyük harflerle. Style'ını bold seçiyorum. Yani kalınlaştırıyorum. Size'ını yirmi yedi seçtim. Middle center seçiyorum. Rengi beyaz. Şu an gördüğünüz üzere çok küçük duruyor. Hemen onu scale'ini arttıralım. beşe beş yapalım. Bu birazcık daha büyük olsun diğerlerine göre. Ve de position'ı üç yüz yirmi. Şu anda tam güzel gözükmediği için burada uzunluk ve genişliğini de değiştireceğim. Width iki yüz yirmi ve de height'ı da altmış. Bu da tamam. Şimdi bir tane de buton ekleyelim. Bu da New Game butonumuz olacak. U I ile Legacy'den button'ı seçiyorum. Adı New Game Button. Bunun position Y'si yüz doksan, eksi yüz doksan. Onun dışında scale'ini değiştirelim. Birazcık daha büyütelim. beşe beş olsun bu da. Text'ini de düzeltelim. Şuradan New Game yapalım. Şurada butonumuzun renk atayalım bir tane. Diyorum ki iki yüz on dört doksan doksan dört. Bu renk iyidir. Yazımızın rengini de değiştirelim. Bunu beyaz yaptım. Ve de kalınlaştıralım. Çalıştırdığım zaman bu şekilde gözükecek.
Aslında saydam durduğu için şu şekilde gözüküyor. Az önceki dediğim gibi. Şimdi bunu birazcık daha matlaştıralım. Ondan sonra tekrar görünümüne bakalım. Buradan matlaştırdım ve çalıştırıyorum. Oyun bittiğinde bu şekilde gözükecek. Tabii ki en başta bunun set active denilen kısmını false yapıyorum. Yani aktifliğini setlemek için burasını true ya da false yapacağız. Şimdilik false olarak kalacak. Oyun bittiğinde burası true olacak. Geri kalanını artık hepsini script'ten yapacağım. Bu arada script'i doldurduktan sonra New Game button'ın onclick event'ini doldurmam gerekiyor. Onu da birazdan yaparız. Script'e tıkladım. İki kere basıyorum ve Visual Studio programımız açılıyor. Variable'larımızı ekleyerek başlayalım. Öncelikle skorumuzu gösterecek olan Game Object'imizi seçelim. Public diyorum. Game Object Score Result Text. Bunu Game Object olarak atayacağım. Game Object'in içindeki text'i alacağımız işlemi yapacağız component olarak. Farkı göstermek için aşağıda da last score text'i de text olarak yapacağım. Private diyorum. Integer score. Skoru bu integer'lar tutacağız. Private diyorum. Int guess left. Kaç tane tahmin hakkımız kaldığında bunun içine tutacağız. Aslında bunu çok da bilmemize gerek yok ama skoru eklemek için bunu tutacağım. Bunu altı ile başlatacağım. Her tahmininde bir azalacak. Sıfıra geldiğinde zaten oyun bitmiş olacak. Ve de public diyorum. Game object Game over. Şunun altını çizgi silelim. Çünkü bir tane de fonksiyon da yazacağım. Birbirinden farklı olsun isimleri. Game over panel diyorum. Bunu ön tarafta attach edeceğim zaten. Set active'i aktifleştirmek ve pasifleştirmek için bunu kullanacağım. Ve de yine bununki gibi public text diyeceğim bu sefer. Last score result text. Aslında mantık olarak bu ikisi de aynılar. Game Object olarak kullandığımızda get component ile text'ini alacağız. Bunda direkt olarak text özelliğini alabiliyoruz. İkisi arasındaki fark bu. Normalde ikisi de aynı şeyler. İkisini de birlikte de kullanabiliriz normalde. Buraya direkt text de yazabiliriz. Buraya direkt game object de yazabiliriz. İkisinin de herhangi bir zorluğu yok. Şimdi yardımcı fonksiyonlarımızı ekleyelim. Ekleyeceğim yerde değişiklik yapacağım için şurada geçen derste demiştim ki burayı dolduracağım. Yapacağım değişiklikleri burada yapacağım için bunun üzerine yapacağım. Yazacağım yeni fonksiyonları. Diyorum ki public değil, private void next. Eğer true kazanırsak, yani doğru tahmin edersek her şeyin yeniden başlaması gerekiyor ama skorun sabit kalması gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız. Öncelikle next olduğu zaman skora guess left'i bir ekleyelim. Daha sonra score result text içine get component ile text'ine ulaşıyoruz bunun. Nokta text eşittir score nokta string to string. Böylelikle bunu yaptığımızda score direkt next'e bastığımızda score direkt bizim ana ekranımızda gözüküyor olacak. Bunu yaptıktan sonra biz destroy object deyip şu ana kadar oluşturduğumuz all rows ve all buttons game objectlerini yok etmemiz lazım ki yenisini üretelim. Diyorum ki game object nokta find. Burada hata yapmamak için şuradan bakalım. All rows'u seçiyorum. Öncelikle all rows'u destroy edeceğiz. Şurada tabii ki tırnaklar var. Ve de kopyaladım, yapıştırdım. Buttons. Buttons'ı da sileceğiz. Her şeyi sileceğiz. Baştan yapacağız. Onu da kontrol edelim. Hatamız olmasın. All rows burada. All buttons da burada aynen. Arada boşluk olacak şekilde. Bu iki oluşturduğumuz game object'i kaldırdıktan sonra tekrar create diyorum. All rows. All rows'u baştan oluştur. Create diyorum. All buttons'ı baştan oluştur. Ve de selected word'ü şuradan alacağım. Şunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Tekrar bir tane seçili kelime belirledik. Ardından az önce yaptığım guess left olayını eşittir altı diyorum. Buraya kadar çünkü belki ilk tahminde bulamadıysak beşe inmiş olabilir, dörde, üçe, ikiye, hatta sıfıra inmiş olabilir. sıfıra inmişse gerçi bitmiş olacak ama bire inmiş olabilir. Guess left'i tekrar altıya çıkardık. Bu arada score ve guess left'i ilk başta sıfırlamamız da gerekiyor. O yüzden burada start'ın içinde score eşittir sıfır, guess left eşittir altı. Oyun başlar başlamaz bu ikisinin de değerleri bu olmak zorunda. Şimdi Bunu bir deneyelim aslında. Çalışıyor mu diye bir bakalım. Şuraya next diyorum. Doğru sayısı beş olduğunda next'imiz çalışacak. Buraya da diyorum ki current row eşittir sıfır. Bunu save'liyorum. Çalıştıralım bakalım nasıl gözükecek. Bunu focus'a çektim. Deneme yapacağım çünkü sadece. Kelimemiz çekiş. Çekiş yazdığımda bakalım altı puan bize gelecek mi? Yoksa hata mı verecek? Bir hata verdi. Hatayı şuraya arka planına eklemediğimiz için verdi. Ama sonuç olarak bir kısma kadar çalıştı. Şurayı düzeltelim. Score result için score result text'i seçtim. Game over panel için Game over panel'ı seçtim. Ve de last score result text için de buradan last score result text'i seçtim. Şimdi çalıştırıyorum. Kelimemiz diğer. Diğer yazdığımda bakalım şimdi altı puan alacak mıyız yoksa yine hata mı alacağız? altı puan geldi. Şimdi ikinci kelimemiz pikaj. Pikaj yerine öncelikle bir kelime tahmin etmeye çalışalım. Diyelim ki kitap. Şimdi pikaj yazacağım. Burası on bir mi olacak? Ona bakmak istiyorum. Submit diyorum. altı puan geldi. Normalde bir puan eksilmesi gerekiyor. Guess left'imiz çalışmadı. Durduruyorum. Guess left'i eksiltmedik mi? Kontrol edeceğim. Guess left'i evet, burada eksiltmeyi unutmuşuz. Current row plus plus olduğunda guess left azalması gerekiyor. beş puan buradan gelecek. Yine save'ledim. Yine deneyelim. Çalıştırıyorum. Yine kitap yazıyorum ve ardından da dağlı yazacağım. Şimdi kelimemiz dağlı çünkü. Şurada gördüğünüz üzere dağlı. beş gelirse yaptı, şu ana kadar yaptığımız her şey çalışıyor demek. beş geldi. Durduruyorum. Şimdi beş tahmini yaptık, altı tahmini yaptıktan sonra ne olacak onu yazalım. Geliyorum aşağıya. Değil, yukarıya. Next'in altına yazalım. Private diyorum. Game void diyorum. Game over panel.
Bunun da amacı Game Over panel'ını set active'ini true yap. Ve de Game Over dediğimizde last score result text nokta text. Burada direkt olarak text'e ulaşabiliyoruz. Game component yapmamıza gerek yok. İkisi arasındaki fark bu. Eğer text olarak tanıtırsak direkt olarak text'e ulaşabiliyoruz. Eğer game object olarak tanıtırsak get component kullanmamız gerekiyor. Eşittir score. Direkt bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi bunu ekleyelim aşağıya. Onu da buraya yazacağım. Guess'le sıfır olduğunda, yarı current row altı olduğunda demek ki oyun bitti demek. If diyorum current row eşittir altı ise Game Over panel'ı çalıştır. beş ise correct count next'e geçiyor. Yeni bir kelime öğretiyor. Current row altı ise o zaman da Game Over panel'ın şurada tabi alt tire var. Current row altı ise artık tahmin hakkımız kalmadıysa Game Over panel'ımız çalışıyor. Burayı da şurayı altı olarak değiştiriyorum. Save diyorum. Şimdi çalıştıralım. Bizim kelimemiz aplik. Ben şu anda Game Over olsun diye uğraşacağım. O yüzden kitap diyorum buraya. Kalem diyorum. Normalde aklıma silgi yazmak geliyor ama silgiyi ben normal kendi tekstimden çıkarmıştım. Aslında bunu yapmamam gerekiyordu. Text listemde olmadığı için burada silgi is not a word diyor. Yani bu sırf benim text dosyalarımda olmadığı için normalde bunun da olması gerekiyor ama ben onun içinden seçmesin diye silgiyi buradan çıkarmıştım. Aynı şekilde bilgi de bu şekilde. Aynı harfte iki kelime yok benim text dosyamda. Aslında bunun olmaması gerekiyor. Ama o şekilde ayarlamıştım. Onu siz kendiniz düzeltirsiniz kendi text dosyanızı koyduğunuzda. Paket diyorum. Palet diyorum. Hakem diyorum. Ve hakim diyorum. Amacım zaten game over olması. Aslında aplik diyeyim. En sonunda skoru da görebilirim. Boşuna bu kadar kelimeyi arda arda yazdım. Bir puan en azından gelsin. Şimdi tekrar hızlıca kitap diyorum. Hepsini hızlıca yazıyorum.
Ve son olarak pilot diyorum. Ve de bakalım Game Over olacak mıyız? Olduk ve bir puanımız geldi. Şu anda New Game'imizin içi boş. Çünkü New Game ile alakalı bir şey yazmadık. Onu da yazalım. Hızlıca. Zaten yazacağımız çok uzun bir şey değil. Bunu da start'ın üstüne yazacağım. Public diyeceğim bunu. Çünkü bunu ön tarafta attach edeceğim. Void new game button onclick. Burada yapacağımız tek şey Unity Engine ile Scene Management'tan Scene Manager ile load scene diyeceğiz. Hangi sahneyi çalıştıracağız? Şurada ne yazıyorsa onu yazmamız lazım. Şurada sample scene yazıyor. Hop, buraya sample scene yazıyoruz. Bunu save'liyorum. Şimdi New Game'de çalışıyorsa artık yapacaklarımız bitti demektir. Çalıştırıyorum. Hızlıca beş tane kelime yazacağım. Ve son olarak hakim yazıyorum. Submit diyorum. Game over dedi. New Game'e bastığımda her şey en baştan başlayacak. Başlamayacak çünkü ateş etmedik. Durdurdum. Şurada New Game button'ını seçiyorum. Onclick ile şuradan non-object değil, buradan scene ile main camera'yı seçiyorum. Ve burada main camera'nın G U I scriptinden bizim fonksiyonlarımız gözüküyor. Buradan New Game Button on click'i seçtim. Ve de bunu artık save'liyorum. Ekleyeceğim başka bir şey olduğunu düşünmüyorum çünkü. Şimdi çalıştırıyorum. Yine hızlıca kelimeleri gireceğim. Hatta ilk başta bir puan almak için Lento'yu yazalım. Lento'yu buradan okudum. altı puanımız geldi. Şimdi Game Over olalım. Hızlıca yazıyorum. Ve son olarak palet yazarak Game Over olmasını sağlayacağım. Şimdi New Game'e bastığımda normal oyunumuz en baştan başlayacak. Farkındaysanız zaten burası komple gitmiş oldu ve hepsini baştan üretmiş oldu. Durdurabilirim. Bir de tam ekran izleyelim. Bir yandan da oyunu oynayalım. Bunu maximize yazıyorum.
Çalıştırıyorum. Şimdi oyunu en baştan oynayacağız. Tahmin ederek oynayacağız. Yani normal oynuyormuşuz gibi. Ben her zaman ilk başta ideal yazarak başlıyorum. Çünkü I, E ve A harflerinin olup olmadığını görmek istiyorum. Eğer idealden bir şey çıkmazsa konum yazıyorum. Ama şimdi S, N ve K harfleri gözüksün diye sinek yazacağım. İ doğru yerde. Bilme yazalım bir. Bakalım olacak mı? Sadece I ve E harflerinin doğru yerde olup olmadığını bakmak istedim. Vişne yazalım bir. Vişne doğruymuş. Şimdi en baştan ideal yazıyorum. İ ve A harfleri var. Kitap yazalım. Hem K hem T hem P harfleri olup olmadığını göreceğiz bu şekilde. İ doğru yerde, A muhtemelen sonunda. Sırf harf, harf çıkması için final yazacağım. Tamamdır. F, I doğru yerde, K ve A yanlış yerde. Muhtemelen A sonda, K burada olacak. Firka yazar gibi. Firka diye bir şey var mı? Firka yok. Fika, Fiska. Fiska'ya bakalım. Bu da yok. Fişka. Fişka diye bir kelime varmış. İlginç. <laughs> Bunu tamamen şu anda yazarak fark ettim. Yoksa bunu hiç bulamazdım. Devam edelim. İdeal diyorum. Konum diyeceğim. Yeterli bir ipucum yok şu anda. İdeal konum benim her zaman yazdığım bir şey. Hatta ikisi hiç harf yoksa burada söğüş yazıyorum genellikle. Hatta söğüş de yazalım. Yani şu an harflerin neredeyse yarısı çıktı. H ve P harfleri çıksın diye hatip yazacağım. T harfimiz de varmış. Harf bulmak için bir barut yazacağım. Aslında kelimeyi tahmin ettim ama şu anda sırf Game Over'ı göstermek için öylesine bir kelime yazacağım. Tabur deneyeyim bir.
Aslında doğru kelime torba idi. Muhtemelen öyle tahmin ettim. Çünkü T, O, B, R ve A harfleri vardı ama sonuç olarak New Game olup olmadığını görmek istedim. Şu anda bu derslik için ekleyeceklerim bu kadar. Aslında aklımda birkaç tane eklememiz gereken şeyler daha var ama onu bir sonraki derste ekleriz. Mesela az önce gözlemlediğim kadarıyla oyun bittiğinde hangi kelimeyi bilemediğimiz yazmıyor. Onu eklememiz lazım. Ve de bir harfi öncelikle başka doğru yerde bulduğumuzda ama farklı, ikinci tahmin edişimizde farklı yerdeyse yeşilden sarıya dönüyor. Onun sürekli yeşil kalması lazım ki biz doğru harfi doğru yerde bildiğimizi bilelim. Onu da düzeltmemiz lazım. Bunları bir sonraki derste yapacağız. Şimdi yeniden çalıştırayım. Böylelikle dördüncü dersimizi de bitirmiş olduk. Game Over ve New Game eklentilerini ekledik. Bir sonraki dersimizde oyunumuzu yavaş yavaş noktalayıp oynanabilir hale getireceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.